Bu Pera'nın içi işte, bu bulunduğumuz yerler, bu kule, bu Ceneviz Kulesi, Cenovalıların yaptığı.
Cenevizlerin.
Cenova kolonisi bura.
Evet. Burada çeşitli dönemlerin tatları ve lezzetleri var. Bunu böyle bir e, börek haline getirmek çok iyi bir fikirdi.
Türkiye'de mutfak çeşitli. Mesela annem bize yaptığı şeye Napolyon diyordu.
O milföy bu.
Sonra baktım Napolyon, hayır efendim, ya palaçink, bak söyledi.
Ha, ştrudel gibi bir şey.
Çünkü anneannesi palaçinka diyor.
Palaçinka. Anneannesinden biliyor. Biz biz.
Aa, mühim olan hamurun kıymetli olması ve iyi yapılması.
Evet. Evet, önemli.
Buğday çok şey yani, neredeyse bir at veriyor herif iki çuval un için, öyle şey olur mu?
Evet. Evet. Buğday çok pahalı, etten pahalı olduğu dönemler.
Yani çok pahalı tabii. Türklerin çok at göçebesi oldukları, et yedikleri zaman da hamur çok pahalı bir şey. Hani etin on misli fiyat geliyor.
Tabii buğday unu da pahalıdır tabii.
Onun için illet yemeklerde falan böyle unlu şeyleri arıyormuş.